Bazı gerçekler yaşarken acıdır. Yıllar sonra masala dönüşür. Bazı masallar ise masal olmayacak kadar gerçektir. Gerçeklerden kaçanlara ders olsun diye de anlatılır. Bazı hayatlar biter bitmez unutulmalı, bazı hayatlar ise tekrar tekrar yaşanmak için tekrar tekrar masal gibi anlatılmalı. Ben Armağan Çağlayan. Size anlatacaklarım var. Bazısı masal, bazısı gerçek. Uçuk kaçık masallara hoş geldiniz. Bir varmış bir yokmuş. Dünyanın delisi çokmuş. Ama bizden daha delisi yokmuş demişler ve bu masalı şöyle anlatmışlar. Yılbaşı eğlencelerinin ekranlarda yayınlanış tarihinin televizyonun Türkiye'ye gelişiyle birlikte olduğu düşünülür çoğu zaman. Evet, Türkiye'de ilk televizyon anonsu otuz bir Ocak bin dokuz yüz altmış sekiz tarihinde yapılır ama bin dokuz yüz yetmiş senesinin otuz bir Aralık günü insanlar radyo başında şarkılar dinleyerek bin dokuz yüz yetmiş bir yılına girerler. bin dokuz yüz yetmiş iki yılına girerken gazete küpürleri o günün televizyon programını tek sütuna sekiz santim boyutunda verir. Zira açılış, haberler, hava durumu ve kapanışla birlikte sadece radyo televizyon ortak yayını vardır günün menüsünde. Evinde televizyonu olanlar beraber ve solo şarkılar eşliğinde yeni yılı karşılarlar. İlerleyen yıllarda bir kült haline gelecek ya da gelenekselleşecek konserlerden ilki otuz bir Aralık bin dokuz yüz yetmiş ikide verilir. Zira ekranda sanat güneşi Zeki Müren vardır. T R T o gün açılışı akşam yedide yapar. Ekranda ardı ardına şarkılar yayınlanır. Ayla Algan, Erol Büyükburç, Deve Kuşu Kabare'nin ardından sahne yirmi üçte Zeki Müren'e bırakılır. Yılbaşı gecesi kapanış saatine kadar Esin Engin, Alpay, Şenay ve Nesrin Sipahi gibi isimlerle devam etse de ülke en çok radyoya kulak kabartır. Zira yılbaşı nedeniyle Türkan Şoray, Filiz Akın, Cüneyt Arkın, Kartal Tibet, Sadri Alışık gibi dönemin önemli isimleri reytingi daha yüksek olan yerde, yani radyoda sohbete katılmaktadır. İsmet İnönü'nün vefatıyla T R T bin dokuz yüz yetmiş üçün son günlerinde en uzun canlı yayınlarından birini gerçekleştirirken yılbaşı eğlencesi de bir yıl öncesine nazaran daha sönük geçer. Sahne Behiye Aksoy'a bırakılır. Ertesi yılda sahne yine Behiye Aksoy'undur ama Esmeray, Semiramis Pekkan, Ajda Pekkan, Edip Akbayram, Kamran Akkor, Seyyal Taner gibi isimler o güne kadar en renkli geçen yılbaşı akşamlarından birine imza atarlar. T R T bin dokuz yüz yetmiş beşi uğurlarken yılın sevilen şarkılarını ardı arkasına bant yayın olarak sıralar. yirmi üçte müzik susar. Hicaz Taksim başlar. Evet, sahnede yine Zeki Müren vardır.
bin dokuz yüz yetmiş altıyı bin dokuz yüz yetmiş yediye bağlayan gece bilinen yılbaşı konsepti yavaş yavaş kendisini gösterir. T R T üç sunucusu Mustafa Yolaşan, Ümit Tunca ve Bülent Özveren'i bu özel gece için görevlendirmiştir. Skeçler içinde Kaynanalar ekibine roller yazılır. Parodilerde ise Nokta ile Virgül, Ali Poyrazoğlu, Nejat Uygur ve Ateş Böcekleri özel gösteriler hazırlar. Türk hafif müziği, Türk sanat müziği ve Türk halk müziğinin en çok dinlenen isimleri birer şarkıyla geceyi tamamlarlar. otuz bir Aralık bin dokuz yüz yetmiş sekiz günü T R T için bir nevi devrim niteliği taşır. Gazeteler o kutlamaları en uzun gün başlığıyla verir. Zira o gün tam on sekiz saat yılbaşı özel yayını yapılır. O gün ayrıca yasak da yoktur. Sezen Aksu ve Erol Evgin'den İbrahim Tatlıses ve Orhan Gencebay'a kadar birçok isim T R T ekranında boy gösterirler. İlerleyen yıllarda bir yılbaşı kutlaması kötü geçtiğinde ah o bin dokuz yüz yetmiş sekizdeki yılbaşı eğlencesi yok mu denilir. Ertesi yıl yani bin dokuz yüz seksenlerin ilk gününde Yasağı Delenler Kervanı'na Neşe Karaböcek ve Ferdi Tayfur da katılır. otuz bir Aralık bin dokuz yüz seksen gecesi T R T'nin bir sürprizi vardır. İlerleyen yıllarda kavgalara, tartışmalara, gelenekselleşmeye yol açacak dansöz eğlencesi nihayet start alır. Bir nevi darbe sonrası Türkiye'ye değişim sinyali verilmeye çalışılır. Oryantal Nesrin Topkapı yılbaşında ekrana çıkan ilk isim olur. Kıyafetleri T R T yönetiminden kimi isimlerin tepkisini çeker. Ertesi yıl ise biraz giyinik olması koşuluyla yeniden sahnededir. Ancak o günün programını veren Cumhuriyet Gazetesi Nesrin Topkapı'nın ekrana gelip gelmeyeceği konusunda biraz tedirgindir. Bu durum gazetelerde şöyle anlatılır. Geçen yıl televizyona çıkıp çıkmayacağı üzerine uzun uzun yorumlar yapılan Nesrin Topkapı büyük olaylar sonucu beyaz camda görülmüş, doğrusu bu ya en beğenilen bölümlerden biri olmuştu. Topkapı bu yılda gündemdeydi. Geliyor mu, gelmiyor mu? Gazetemiz baskıya girdiği ana dek biraz giyinmesi koşuluyla dans etmesine izin çıkmıştı. Ümit Besen gibi o da denetimin kurbanı olmazsa yılbaşı programının akışı içinde izleyebileceğimiz T V konukları arasında Nesrin Topkapı da yer alıyor. Evet, Ümit Besen denetime takılır ama Nesrin Topkapı biraz giyinik olması koşuluyla ekranda yerini alır. Türkiye'de yılbaşı tarihinin unutulmayacak, adına kitaplar yazılacak, hatta kitap bile yazılan eğlencesi ise bin dokuz yüz seksen üçü bin dokuz yüz seksen dörde bağlayan gün yaşanır. Başbakan Turgut Özal döneminin ilk yılbaşı eğlencesi olan o gecenin başrolünde yine Zeki Müren vardır. Herkesin gözü Zeki Müren kadar Firuze Sultan, Efruz ve Prenses Banu'dadır. Zira Nesrin Topkapı geleneği bozulmuş, dikkatler özellikle dönemin popüler ismi Firuze Sultan'a yoğunlaşmıştır. Yeni yıla Zeki Müren'in yeni yıl mesajıyla girilirken tüm şarkıcılar ve sanatçılar yeni yıl şarkısını hep bir ağızdan okur.
Akıllardan çıkmayan sahne ise o yılın Türkiye güzeli Neşe Erberk ile Sanat Güneşi'nin unutulmaz dansıdır. Neşe Erberk o anı şöyle anlatır. on sekiz yaşındaydım. Yeni Türkiye güzeli seçilmiştim. Beni Zeki Müren'le dans etmem için çağırdılar. Aynı boyda olalım diye düz ayakkabı giymemi istemişlerdi. Dans ederken heyecandan tir tir titremiştim. Bir sonraki yıl öncekinin tekrarı gibi olurken müzikteki yasaklar yine delinir. Ünal Narçın, İbrahim Tatlıses gibi isimler yine yılbaşında boy göstermeye başlar. bin dokuz yüz seksen beşin son günü ekrandaki programlar ve sunucular eleştirilerin hedefi olur. Herhalde onca masrafa ne gerek vardı diye düşünen seyircinin sayısı hiç de az olmasa gerek. Çünkü aynı şey söylediklerini tekrarlayan birçok sanatçının arşiv filmleri bir araya getirilerek üstelik bir kuruş harcamaksızın pekala yapılabilirdi. Program aralarında ekranda görünen ve seyircinin yeni yılını kutlayanların çoğu adsız kahraman olarak kaldı. T R T, benim bildiğim kişi ünlüdür düşüncesiyle bu adsız kahramanların adlarını ekranın altında görüntüleme zahmetine dahi katlanmadı. Programın sunucusu bir de güzel olmasa kutuplardan sesleniyor sanacağız. O kadar soğuktu. bin dokuz yüz seksen altının otuz bir Aralık günü Burçin Orhon'un otelde yaptığı dans denetime takılır. Burçin Orhon bir de stüdyoda dans etmek zorunda kalır. Sonraları adını hep duyacağımız Sibel Can otuz bir Aralık bin dokuz yüz seksen yedide Türk halkının karşısına dansöz olarak çıkar. Tülay Karaca ikinci dansöz olarak görev alır. T R T yöneticileri madem iki kanalımız var, T R T ikide de dansöz çıksın deyince Nilüfer Öz T R T ikinin dansözü olur. otuz bir Aralık bin dokuz yüz seksen sekiz tarihi ise sahne yasağından sonra Bülent Ersoy'un ekran yasağını deldiği tarih olarak kayıtlara geçer. Şener Şen'in Milyarder filmi ise günün bonusudur. bin dokuz yüz doksana girilirken Zeki Müren'in bin dokuz yüz seksen dört yılbaşı programı gibi renkli ve kalabalık bir gösteri hazırlanır. Yasaklı, yasaksız herkes oradadır. Altı dansöz sahneye çıkar ama üniversiteli dansöz Melike ve Tülay Karaca'nın görüntüleri makaslanınca ikili sadece birer dakika ekrana gelirler. Emrah, Burhan Çaçan, Nejat Alp, Seda Sayan gibi arabesk isimlerin fazlalığı ise Cumhuriyet Gazetesi'ne bin dokuz yüz doksana arabesk karşılama manşetini attırır. O gün için çekimler on saat sürerken sanatçılar Ramada Oteli'nde yerlerini alır. Hollywood usulü karşılama sevdası yüzünden sanatçılar otelin dışına çıkartılır. Bir daha giriş yaptırılır. Her sanatçıdan makyajını kendisinin yapması istenince özellikle asolistler sıkıntılı anlar yaşarlar. T R T'nin hegemonyası ise bin dokuz yüz doksanı uğurlarken son bulur. Zira artık Türkiye'nin hayatına özel televizyon girmiştir. Kavgalar haftalar hatta aylar öncesinden başlar. Hangi şarkıcının hangi kanalı seçeceği merak konusu olur. T R T güldürü ve müzik üzerine yoğunlaşır. Bülent Ersoy, Emel Sayın, Kayahan, Ajda Pekkan, Nükhet Duru, İbrahim Tatlıses ve Muazzez Abacı'yı kendi tarafına çeker.
Güldür'de ise Zeki Metin, Müjdat Gezen, Ali Poyrazoğlu başroldedir. Magic Box yani Star bir ise gözünü özellikle yasaklı ve arabeskli isimlere diker. Ahmet Kaya bombasını patlatır. Onun yanına Aşkın Nur Yengi, Sevtap Parman, Hülya Avşar, Orhan Gencebay ve Kibariye'yi de ekler. Magic Box bununla da yetinmez. Liberal televizyon ilkesine uygun olarak sekiz dansöz ve üç tavernadan çekim görüntüleriyle izleyicileri selamlar. Aynı gün yapılan araba çekişleri de piyangocu T R T'ye darbe vurur. Özel kanalların artmasıyla birlikte çok değil bir süre sonra yılbaşı akşamlarının ekranları birbirlerinin kopyası oluverir. bin dokuz yüz doksan üçte sekiz kanalın sekizi de aynı nakarattır. İşte tam da o günlerde Tarkanlar, Ebru Gündeşler bir gecede ünlü oluverir. Yılbaşını dışarıda kutlama geleneğinin de yavaş yavaş başladığı yıllarda İstanbullular Taksim'e, Kadıköy'e, Ortaköy'e akın eder. bin dokuz yüz doksan üçün son günü özellikle Konya ve İnegöl'de bazı televizyon yayınları engellenirken İslami kanatta alternatif olarak Mekke'nin fethini kutlar. bin dokuz yüz doksan dördün son saatlerinde Show T V ünlü İtalyan yapımı Tutti Frutti'nin Türk versiyonunu ekrana getirir. Star ise on beş dansözle kırılamayacak bir rekora imza atar. Sine beşin sürprizi ise o yılların ünlü erotik filmleridir. Tutti Frutti'yi izleyen halk çok değil üç sene sonra başka bir tartışmanın ortasında kendini bulur. Zira yılbaşı ile sahur aynı güne denk gelir. Yılbaşı o yıl sönüp geçer. Her yıl dansözleri izleyen insanlar bu kez yılbaşında ezanı İbrahim Tatlıses mi yoksa Burhan Çaçan mı daha iyi okuyor tartışmasına girerler. Evet, vaktiyle hangi saatte hangi şarkıcı çıkacak, piyango çekilişi saat kaçta olacak dediğimiz günler yerini yılbaşı filmlerine, Victoria's Secret Fashion Show'lara, dizilerin özel yılbaşı çekimlerine bırakır. İnternet çağı ile birlikte pek çok eğlence anlayışı artık tadını yitirir. Evet, şimdi ondan değil, üçten geriye sayıyoruz. Gökten üç elma düşmüş. Birisi anlatının başına, birisi dinleyenlerin başına, birisi de yılbaşı kutlamalarının başına.